Konuşmalarını yapmak üzere EMŞAV Genel Başkanı Abdurrahman Yılmaz'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Valim, değerli misafirler, hepiniz Emniyet Teşkilatı Şehit Aileleri Vakfı Eskişehir İl Binası'nın açılışına hoş geldiniz. Sayın Valim, malumunuz üzere Emniyet Teşkilatı Şehit Aileleri Vakfı bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Emniyet Teşkilatı'nın bütün şehit ve gazi ailelerini resmi protokolde temsile yetkili tek vakıftır. Geçmişimiz dernek olarak kurulmuştu. iki bin on bir yılında vakıf sürecine geçtik. Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle vergi muafiyeti olan ve protokoldeki yerini de almıştır. Bugüne kadar, e, yaklaşık otuz bin civarında üyesi olan, doğal üyesi, gönüllü üyeleriyle birlikte yaklaşık elli bin civarında, e, EMŞAV üyesi var. elli beş ilde temsilciliği olan bir vakıfız. Eskişehir İl Başkanlığı'nı geçen sene atamasını yaptık. Ancak, e, belirli bir süreç içerisinde tam, e, açılışı yapamamıştık. Kısmet oldu bugüne. E, bugün açılışını yapıp Eskişehir'de yaklaşık altmış yedi civarında şehit ve gazi ailelerimizi de burada temsil edeceğiz. Ben sözü uzatmak istemiyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun.
Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Sayın Valimizi kürsüye davet ediyorum.
Saygıdeğer Genel Başkan, değerli il temsilcimiz, öncelikle nazik davetiniz için teşekkür ediyorum. EMŞAV'la ben iki bin on üç yılında Bitlis'te çok yoğun birlikte projeler yaparak, o zaman Emşav'ın bu, e, voleybol takımıyla, e, güzel müsabakalarla bir arada olarak tanıştım. Gerçekten, e, şehit ailelerimizin aktif olarak görev yaptığı, son derece başarılı çalışmalar olan bir vakıf. Bunun şimdi Eskişehir'de de açılıyor olmasından büyük bir memnuniyet duydum. Ee, şehitlerimiz bizim başımızın tacı, şehit ailelerimiz başımızın tacı, gazilerimiz yine öyle. Onlar için ne yapsak onların haklarını ödeyemeyiz. Dolayısıyla ben de hem şahsım olarak, e, burada sizlerle beraberim ve her zaman da şehit ailelerimizin, gazilerimizin hizmetindeyim, emrindeyim. Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Açıyoruz.